Fuarın bir başka dikkat çeken markası ise GEA Türkiye'ydi. Satış Direktörü Burak Pabuççuoğlu markanın Türkiye'deki yatırımlarına hızla devam edeceğini vurguladı.
Kendi iş alanlarında pazar ve teknoloji lideri olan kuruluş, dünya çapındaki elliden fazla ülkede on dokuz bine yakın kişiye istihdam sağlıyor.
GEA e, dünyada e, elli ülkede e, organizasyon olan dünyanın en büyük e, mühendislik ve makine üretimi imalatı yapan firmalarından biri. Yani Türkiye'de yaklaşık yirmi beş yıldır hizmet verdiğini söyleyebilirim. Ama bu bağlamda şu anda GEA Türkiye olarak yaklaşık olarak bin müşteriye hizmet veriyoruz. Çalıştığımız ana alanlar gıda, yiyecek, içecek endüstrisi ve e, kimya endüstrisi, e, ilaç endüstrisi ve enerji endüstrisi olarak ayrılmaktadır. E, bu alanlarda biz müşterilerimize e, mühendislik çözümleri, makina, ekipman çözümleri ve satış sonrası destek hizmetleri vermekteyiz. Şu andaki yapısıyla GEA yüzde yüzü Frankfurt borsasında halka açık. elli ülkede organizasyonu var, on sekiz bin beş yüz çalışanı var. Türkiye'deki yapılanması ise İstanbul ve İzmir merkezlerinde yoğunlaşmış olup yetmiş sekiz kişilik kadrosu ve yirmi bir tane acente ve bayisiyle çeşitli endüstrilerde müşterilerine hizmet vermekte.
Uluslararası alanda pek çok projeye imza atan şirket, enerji, gıda, içecek ve ilaç gibi işleme endüstrisi ve proses endüstrilerinde geniş bir yelpazede hizmet veriyor.
Birçok alanda hizmet verdiğimiz için e, içecek de bunlardan bir tanesi. İçecek endüstrisinde e, her türlü işleme, proses dediğimiz e, ürünün son ürün haline gelmesini sağlayan e, makinaların kurulumu, satışını, satış sonrası hizmetlerini yapıyoruz. Türkiye'deki en önemli e, yatırımlarımızdan birisi satış sonrası hizmetler tabii ki. Çünkü bu kadar çok sayıda makinamız ve müşterimiz olunca en büyük grubu satış sonrası hizmetler oluşturuyor. E, bu bağlamda Türkiye'deki e, tamir bakım merkezi GEA'nın dünyada otorize olmuş, onaylanmış sekiz tamir bakım merkezinden bir tanesi. Bunun otorizasyonu geçen sene tamamlandı. E, bu şu demek, her e, ürünümüzle, müşterimizle ürünün tüm hayatı, ürün hayatı boyunca beraber olmamız demek. E, Birçok firmadan bakımlarını, makinelerimizin bakımlarını biz anlaşmalarla, verdiğimiz hizmetlerle sağlıyoruz. Bizim için satış sonrası hizmetler en önemli destek alanlarımızdan biri.
Fuarda Türkiye'nin sahip olduğu jeopolitik konumunun önemine dikkat çeken Burak Pabuççuoğlu, ihracat payını artırmayı hedefliyor.
Kendimize ait bir mühendislik grubumuz var içimizde. Çünkü tesis kurulumu yapıyoruz e, Türkiye'de. Bir özelliğimiz Türkiye olarak dünya çapında e, yetmiş iki ülkeye e, bitkisel yağ konusunda uzmanlık merkeziyiz. Bitkisel yağ tesisleri kurulumu konusunda diğer G E A firmalarına yardımcı oluyoruz. İhracat yapıyoruz. Bu da önemli bir ayağımız bizim. Türkiye'de içecek endüstrisinde e, belli başlı çalıştığımız alanlar dediğim gibi e, çok geniş. Yani her türlü içeceğin üretimi alanında çeşitli kademelerinde yer alıyoruz. Çünkü her türlü teknolojiye haiz bir firma, üreten bir firma. Arkanda gördüğümüz sadece iki tane e, teknolojiden bahsediyoruz. Pastörizasyon ve evaporasyon var. Aynı zamanda bunun separasyon, filtrasyon ve e, paketleme konu, e, konuları da var. Geniş bir e, ürün gamına ve mühendislik yapısına sahip. Direkt olarak müşterilerimize çözüm odaklı sonuçlar iletiyoruz. Türkiye'deki veya dünyadaki diyelim aslında belli başlı üreticilerin hepsiyle çalışıyoruz. Ama Türkiye'de e, ayırmak için söyleyelim, yaklaşık bin kadar müşterimiz var. E, onlarla da sürekli olarak çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Drink Teq fuarı e, biliyorsunuz e, ilk defa e, Türkiye'de icra ediliyor. E, o yüzden fuarla ilgili şu anda yorum yapmak için gerçekten çok erken. E, biz Türkiye olarak e, her yıl ulusal fuarlara katılıyoruz. G E A da dünyadaki belli başlı uluslararası fuarlara katılıyor. Türkiye'de bu yıl beş tane fuara katılacağız. Drink Teq bunlardan bir tanesi. E, umutluyuz. İnşallah istediğimiz gibi geçer. E, bu bir ihtisas fuarı ve ilk defa içecekle ilgili, içecek prosesiyle, içecek işlemesiyle ilgili bir ihtisas fuarı. Umarız herkes için, Türkiye için başarılı olur.